Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Koç burçlarına özel kapattım. Koçlar ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarımızın on bir yirmi bir Mayıs arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istedim. Dilerim ki E, neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar falınızda sevgili koçlar. Ayrıca hemen elimde işaret kartlarımı görüyorsunuz. Bu kartlarımın da enerjisine çok güveniyorum ve bu süreçte sizlere rehberlik etmesini dileyerek, işaret olmasını dileyerek şöyle siz sevgili koçlar niyetiyle karıştırarak bir tane kart çekiyorum efendim. Hemen fincanımın arkasına bıraktım. Fal yorumumdan sonra çıkan kartı da siz sevgili koçlar için okuyup değerlendireceğiz. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili koçlar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Evet, şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyorum ve hemen kendi gördüklerimle falınıza geçiyorum. Şimdi biraz karışık sevgili koçlar. Bu süreçte belli ki e, kafanız da biraz karışık olacak. Açıkçası hayatınız da biraz karışık gibi duruyor. Çok meşguliyetiniz var. E, biriktirdiğiniz çok fazla iş var. Ee, çalışıyorsanız iş hayatınızda, iş yerinizde bazı şeyler birikmiş olabilir. Evdeyseniz ev işleriyle alakalı bazı birikimler olabilir. Böyle e, bu süreci biraz bunlarla değerlendirmek istiyor gibisiniz. Yani o biriktirdiğiniz işler her neyse onları bir böyle sıraya koymak, onları çözmeye çalışmak, onları halletmeye çalışmakla geçecek gibi duruyor ama e, <laughs> yani neyse bu durumlar biraz fazla e, birikmiş gibi açıkçası ve bu durum sizi biraz zorluyor, yoruyor. Hem zihnen yoruyor hem fiziken yoruyor. Bu süreçte sağlığa biraz dikkat diyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü burada çok net çıkan bir bacak var. Yani bu bize bacakla, ayakla, işte dizle, e, hatta belki de belle alakalı bazı sıkıntıları söylüyor. E, bu koşturmada, bu telaşlarda e, bence fiziken de biraz yorgunluk zaten var. Ee, özellikle bu bölgelerde ağrısı olanlar çok daha dikkatli olsunlar.
Olmayanlar da böyle bir sıkıntı yaşamamak adına dikkat etsinler diyorum ve hani olur da böyle bir sıkıntı yaşarsanız, böyle ağrılar, mutlaka bir e, uzmana da görünmenizi tavsiye ediyorum. Ciddiye almanızı, hafife almamanızı tavsiye ediyorum ki daha büyük sıkıntılar çıkmasın. Bunun yanı sıra bakın birisiyle böyle bir münakaşanız olabilir bu süreçte diyor bize burada fincan. Bu e, size uzak birisi değil, yani hiç tanımadığınız, yolda gördüğünüz biriyle tartışmaktan, e, işte trafik kavgasından, e, otobüste yer kavgasından falan bahsetmiyorum. Bu hayatınızda var olan bir arkadaşınız olabilir, belki ailenizden biri olabilir, evliyseniz eşiniz olabilir, özel hayatınızdaki insan olabilir. Bir münakaşa durumu var. Bir sesler yükselecek gibi duruyor, bir tansiyon çıkacak gibi duruyor ama e, yani evet bu süreçte böyle bir durum yaşanacak ama her kimleyse de hani büyümeyecek, uzamayacak, tatlıya da bağlanacak gibi duruyor aynı zamanda. Ee, ama tabii ki hani böyle bir şey olmaması adına da dikkatli olmanızı, belki biraz sizin de kendi sinirlerinize sahip olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunun yanı sıra bakın devlet kurumunda resmi bir işi olanlar, mahkeme olabilir, işte vergi dairesi vesaire, böyle devlet dairelerinde resmi işi olanlardan bahsediyorum. İşinizi bu süreçte böyle tereyağından kıl çeker gibi de halledeceksiniz gibi duruyor. Yani e, dediğim gibi mahkeme işiniz olabilir, yani tatlıya bağlanacak, belki kazanacaksınız. E, ya da işte herhangi bir devlet dairesinde işiniz varsa ertelediğiniz ki <laughs> e, bu süreç dediğim gibi biraz ertelediğiniz işleri halletmeyle geçecek gibi duruyor. E, tereyağından kıl çeker gibi hiçbir zorluk olmadan da o devlet dairesindeki işinizi halledeceksiniz gibi duruyor. Bunun yanı sıra bakın biri var, sizi çok düşünüyor. Çok aklındasınız. Ee, artık eski sevgili, eski eş de olabilir. Bu bir arkadaşınız da olabilir. Yine ailenizden biri de olabilir. Genel bir fal olduğu için elbette ki ben genelleyerek anlatıyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın lütfen bu söylediklerimi. Sizi gerçekten düşünen, e, özleyen birinden bahsediyorum. Bu süreçte ondan da bazı e, işaretler, mesajlar, adımlar almanız söz konusu olabilir. Özellikle böyle küslük, dargınlık varsa arada, belki gelip direkt özür dilemese bile böyle bir e, belki sosyal medya üzerinden bir şey yollayarak vesaire böyle bir size hissedeceğiniz bir adım olacak gibi duruyor diyerek hemen şöyle Tabağa geçmek istiyorum efendim. Şimdi tabak akarken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak istiyorum. O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler arkadaşlar. Her videoda hatırlatıyorum, biliyorum artık eski aboneler çok sıkıldılar. Ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için tekrar etmek zorundayım. Bilenler özellikle yükselen burçlarını, ama biliyorsanız e, ay burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili koçlar. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi tabak iyice aktı. Biraz daha akıtmak istedim ama burada kaldı arkadaşlar. Herkes gördüyse ben kendi yorumlarımla müsaadenizle devam edeceğim. Şimdi hane içi biraz kasvetli görünüyor. Kimle yaşıyorsanız anne, baba, kardeş, eş, sevgili, ev arkadaşı, bir böyle bir kasvet durumu var, bir buhran durumu var ama büyük bir sorundan, problemden bahsetmiyorum. Bu kişilerin, yani hane içindeki kişilerin psikolojik olarak e, girdikleri bir buhranda olabilir. Bunlardan biri de siz olabilirsiniz elbette ki. Bu e, kasvetli halin e, yansımaları sadece hane içerisinde. Dediğim gibi sorun, sıkıntı aslında yok. Birebir e, işte kavgadır, tartışmadır yok ama böyle bir iç sıkıntısı da, böyle bir e, gereksiz de gerek yaşadığınız insanlarda böyle evle alakalı bir problemde, e, belki eve gelmek istememe ya da evden çıkmak istememe, yani böyle ruhsal olarak, psikolojik olarak da böyle bir e, buhran havası var hane üzerinde. Bunun yanı sıra iki kişi var. E, yani her <laughs> videoda hemen hemen benzer şeyler çıkıyor. Her burçta hatta çıkıyor. Bunu da hep şey diyoruz ya, yani herkesin etrafında iyi insan da var, kötü insan da var. Sizin de yine etrafınızdaki o kötü insanlardan iki tanesi böyle sanki kafa kafaya verip, yani e, birleşip belki de birbirleriyle bağlantılı iki insan üzerinizde bir negatif enerji de kesinlikle oluşturuyor. Belki de bu iç dünyanızdaki buhranın sebebi de bu negatif enerji olabilir diyorum sevgili koçlar. Parasal anlamda parasal sıkıntıları olanlar, borcu olanlar, borcunu ödemekte zorlananlar, e, ne derler ona, yapılandırma mı derler? Yani böyle bir e, o borçları düzenlemeye gidebilir. Yani o zorlandıkları e, borçları düzenlemeye gidebilir. Böyle o anlamda da bir rahat nefes alabilir diyorum. E, son olarak şimdi arkadaşlar aslında iletişim anlamında da uzun zamandır belki de görüşmediğiniz, konuşmadığınız akrabadır, aileden birileridir, arkadaştır, dosttur. Böyle iletişim halinizde var. Yani her zamankinden Daha fazla bir iletişim durumunuzda olacak bu on bir yirmi bir Mayıs arasında. Ee, ama sizin hoşunuza gidecek olan iletişimler olacak gibi duruyor diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip eden sevgili danışanlarım, takipçilerim, abonelerim e, çok iyi bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi videomuzun başında sizlere işaret olsun diye bir tane işaret kartı çektik. E, kartınızı açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olmaya davet ediyorum sizlere. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Hem aramızdaki bu alma verme dengesini kurmak adına hem de böyle videoların devamı adına böyle beğeniler çok önemli. Ayrıca arkadaşlar özellikle yeni abone olacaklar için tekrar hatırlatmak isterim ki kanala abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz ara ara yaptığım canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz. Ee, çok eğlenceli ve keyifli geçiyor yayınlarımız diyorum ve kartınızı da bu arada açtım. Görkemli krallık kartı geldi. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol diyor. Yani çok güzel bir kart. Ee, müthiş hatta <laughs> bir kart. Ben açıkçası siz sevgili koçlar adına çok beğendim. Diliyorum ki sizlere de iyi bir işaret olabilmiştir. İhtiyacınız olan enerji bu arkadaşlar. Kendinizi lütfen özel hissedin. Kendinizi her anlamda e, özel hissederek o asaletinizle herkesi büyüleyeceğinizi düşleyin ki bu enerji sizi bulsun diyorum ve tabii ki beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem affola olsun diyorum efendim. Bunu söylerken de bir sürçülisan etmem biraz komik oldu. Ve elbette ki bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.